Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın ki en yeni videolarımdan en önce sizin haberiniz olsun. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen başarılı oyuncusu Barış Arduç'un eşi olan Gupse Özay'dan yepyeni kareler geldi. Özay'ın yeni fotoğraflarını sizlere sunmaktayım. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.